Herbalife Formül 1 Shake yıllardır hazırlanışını, aromalarını, özelliklerini, öğün yerine geçmesini ve kilo kontrolünde destekçiniz olmasını çok sevdiniz. Şimdi de yeni nesil formülünü ve özel tadını çok seveceksiniz. Çünkü beklenen yenilik muz aromasıyla geliyor. Yeni nesil Herbalife Formül 1 öğün yerine geçen muz aromalı shake'le ortalık çalkalanacak. Çünkü Herbalife Formül 1 öğün yerine geçen muz aromalı shake'te yüksek protein, temel vitaminler, mineraller ve lif yer alıyor. Tabii ki veganlar için uygun ve glutensiz. Üstelik yalnızca 226 kilokalori. Hazırlaması da çok çok pratik. 250 mililitre yarım yağlı süte 2 çorba kaşığı Formül 1 öğün yerine geçen muz aromalı shake'i ekleyin ve ister shaker'da ister blender'da güzelce karıştırın. İşte yeni nesil öğün yerine geçen shake'iniz hazır. Herbalife Formül 1 öğün yerine geçen muz aromalı shake. Yeniliğiyle ortalık çalkalanacak. Herbalife.